Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size kendi kendinizi koruma ve e, sıkıntınız var ise kurtulma yöntemlerinden biraz bahsedeceğim. Şimdi e, birçok kişi doğru noktada doğru kişiyi bulamadığından yakınır. Yani bizim manevi bir sıkıntımız var. Bununla ilgili olarak işinin ehli bir hocayla karşılaşamıyoruz diyen arkadaşlar için bu videoyu çekeceğim. Çünkü mesela bize gelene kadar kırk tane kapıya gitmişler. Bize gelene kadar zaten o insanların psikolojileri mahvolmuş. Şimdi arkadaşlar size şunu söylemek istiyorum. Eğer gerçekten manevi sıkıntınız var ise ya da var olduğunu düşünüyorsanız ya da bu psikolojik de olabilir, fark etmez. Psikolojik sıkıntınız var ise kişinin önce yapması gereken şu. Birincisi, hoca hoca gezmeyi bırakacaksınız. Çünkü kendini size hoca olarak tanıtan kişiler maalesef ki piyasada yüzde doksan beşi hoca değil. Bunu birçok videoda dile getirdim ama o kadar da çok e, etkili olmamış. Yani kulak arkası ediliyor, bunun farkındayım. Çünkü ısrarla uyarmama rağmen e, kişiler hoca hoca gezmeye devam ediyor. Yani en son bize gelen kişilerden bahsediyorum. Tabii bize gelen insan Allah'ın izniyle sorunu çözüldüğü için daha başkasına gitme gereği duymaz ama e, şimdi mesela örnek veriyorum. Bugün bir bakım yaptım. Bize gelmeden önce on tane hocaya gitmiş arkadaş ve psikolojisi sırf hocalardan kaynaklı bozulmuş ve biz bu kişiye gerçekten doğru yönlendirmeyle aslında sorununu çözdük. Çünkü hocalık bir sıkıntısı yoktu aslında. Sadece kirli bilgiden kaynaklı edindiği bilgilerden dolayı kendi psikolojisini yıpratmış. Çünkü bunu size daha önce defalarca kez anlatmaya çalıştık. Yani bu bir zincirdir. Bu zincirin bir halkası olmazsa zaten zincir olmaz. Psikoloji, gerçekten manevi sıkıntı var mı yok mu ve doğru yönlendirme ve yetkin bir hoca mı karşınızdaki? Bunlar çok önemli konular. Karşınızda yetkin bir hoca yoksa zaten psikolojinize allak bullak eder. Giden paraları söylemiyorum. Çünkü para çalışılır, kazanılır ama insanların umutları ve psikolojileri gitti mi bunu toparlamak maalesef mümkün olmuyor kolay kolay. Şimdi arkadaşlar bir kişide bir sıkıntı var ya da var olduğunu düşünüyor diyelim. Yapmamız gereken şeyler çok basit. Birincisi, ehli sünnet itikadı üzeri yol alacağız. Bu ne demek? Şu demek. Dinimizin gerek, gerekliliklerini, bize e, emrettiklerini yerine getireceğiz. İbadetlerimizi yapacağız. İbadetlerimizi mutlaka yapacağız. Bu hiçbir şekilde pazarlık söz konusu dahi değil. Abdestsiz gezmeyeceğiz. Bir sıkıntı mı var içimizde ya da bir sorun mu yaşıyoruz? Hemen zikir çekmeye başlayacağız ya da Kur'an-ı Kerim'e sarılacağız. Bizim tek çıkış yolumuz budur arkadaşlar. Yani Ahmet'i, Mehmet'i saçma sapan insanlara gitmektense ibadetlerimizi yapıp ve Kur'an'ımızı okursak daha faydalı olur, emin olun.
Ondan sonra bunları yaptınız. Sıkıntınız devam mı ediyor? Şu okumaları uzun bir süre her gün yapın arkadaşlar.